İlk Oniki etkinlik deneyimim çok başarılı buldum. Aynı zamanda Oniki benim takip ettiğim bir platform, sistem. Ziya Bey'i de yakından takip ediyordum. Oniki'yi de takip ediyordum. Antalya'ya, şehrimize gelmesi için çok çabalar sarf ettik. Sağ olsun Ziya Bey de bu Antalya'yı düşünüp bizlerin ayağına getirdi. Ben çok başarılı buluyorum. Ben birçok etkinliğe katıldım daha önce. Networking eğitimleri, diğer etkinlikler. Fakat Oniki'de olan bir şeyi bugüne kadar daha önce hiç görmemiştim. Oniki'nin içerisinde yapayzeka destekli sistemin olması ve firmaları, katılımcıları birbiriyle eşleştirmesini bu sistemin yapması çok çok önemli. Haliyle nokta atışı kişilerle görüşebiliyoruz. Ben de öyle yaptım. Yapmış olduğum 4 tane görüşmeden 3 tanesi çok başarılı geçti. Hatta muhtemelen anlaşma yapacağız kendileriyle. Çalışma fırsatı bulacağız. Gayet verimli geçiyor.